Günaydın. Bugün ne yapıyoruz? Eylemlere gidiyoruz. Şu an saat sabahın 9'u ve benim zaten kaçta orada olmam lazım? 1'de orada olmam lazım. Normalde daha geç kalkarım çünkü 15 dakikamı falan oluyor gitmek zaten. Ama eğer siz de benim gibi uyanma problemi yaşayan bir eşekseniz, ayılmanızın bir saat sürdüğünü biliyorsanız 9'da kalkmak sizin için çok uygun bir seçenek olabilir. O yüzden şimdi kalkıyorum. Sonra banyoya gidiyorum. Sonra kahvaltımı falan yapıyorum. O yüzden sonra geliyorum artık. Öyle bu kadar. Gerçekten nefret ediyorum. Ama gerçekten. Evet abi, beklediğiniz o buluşma gerçekleşti.
Biz cinayet oyunumuzu alacağız.
Abi şimdi gidelim şuna. Bugün çok fazla planımız var. Cupcake falan da yapacağız. İş güç abi, kimse sormadı ama biz yaptık. Sen toksik seviyorsun.
Hayır ya.
Sen toksik seviyorsun.
Hayır, adam toksik değil. Senin toksik.
Ama sen toksik seviyorsun.
Hayır, ben toksik. Sen kalmasana bugün. Vazgeçtim ben.
Özür dilerim.
Bana böyle bir şey diyemez.
Özür dilerim.
Hakkın yok.
Özür dilerim. Bugün evet çok renkliyim. Ve çok beğendim bunu.
Ben de çok beğendim.
Teşekkür ederim bro. Sen çok kral bir adamsın.
Üstünden çıkarınca göreceğiz.
Oo. Abi bak, bence mafyalı olanı deneyebiliriz.
En son mafyalı oyun olanı şey yapacağız demiştik.
Evet, bence o yüzden onu deneyelim.
Tamam. Bizimki büyük ihtimalle ya.
Evet.
Bunu sakın almayalım.
Bunu sakın al. Bak, izleyen varsa sakın almayın gölge cinayetlerini. Biz çözdük, çok kötüydü. Bence bunu alalım.
Bence bunu alalım.
Aynen öyle. Hadi gidelim.
Holy shit.
Al bakalım kakao. Ne kadar istiyor kakaoyu? 2 yemek kaşığı. Küçük bir şey al o zaman.
Küçük ama. Başka küçük yok.
Tamam. Yeterli. Ya bak şu tekliler de var.
Vanilya. Var mı? Hı. Ondan alayım.
2 yemek kaşığı çıkar mı sence bundan?
Çıkar bence ya.
Tamam. Şimdi başka vanilya.
Vanilya.
Şurada vanilya. Şundan al bir tane. Heh. Başka?
Pudra şekeri var sanırım. Hayır, pudra şekeri yok, vanilya var.
Bro. Bunlar ne?
Ama bak bunlar hazır kit veriyor. Biz kendimiz yapalım.
Evet. Kendimiz yapacak olsak başka bir şey lazım değil. Tamam, kola mı alalım yoksa başka bir şey mi alalım?
Kola burada. Bence kola alalım ya.
Tamam.
Kola kafi. Bence de olabilir. Kapatalım.
Aa, annem.
Şimdi bunları alalım. Annen mi?
Annem.
Gerçekten mi?
<laughs> Gerçekten.
Aa, oha.
Aa.
Düşünüyorsunuz ustam.
Ellerimize sağlık diyorum.
Ellerimize sağlık. Ne açıyorsunuz?
Top patladı mı? Film.
Uykumuz açılsın diye filmimize ara verip dedik ki cinayet çözelim.
Cinayet, aga cinayet.
Açıkla bakalım neymiş bu?
Cezaevinde cinayet.
Hepiniz hoş geldiniz.
Alo.
Abi şu an futbol konuşmalarında gibi <laughs> şunları lütfen.
Suyumu doldursanıza. Bunu arada bir dramatik efekt olarak içmemiz falan lazım böyle.
Evet.
Arkadaşlar video beğenin, onun parasıyla
Arkadaşlar videoyu beğenin, like atın. I like 1 TL lütfen.
bardak alacağız. Tamam. Evet, şimdi açıyorum. Bence cinayet.
Abi bence kalpten gitti.
<laughs> Bence intihar falan yani. Olayın ilk incelemeleri ölümün doğal olduğunu izlenimini verse de detaylı incelemeler cinayet ihtimalini gözler önüne sermektedir. Bu çok önemli bir şey değil.
Bu işte.
Evet.
Kapak fotoğrafı. <laughs> Cezaevinde gizemli ölüm. Türkiye'nin en güvenli cezaevlerinden biri olarak bilinen cezaevinde güvenlik kameralarındaki eksik kayıtlar ve mahkumlar arasındaki hesaplaşmalar olayın arkasında bekle belki daha şeydir.
Bunun cevap yok. Ama zarf falan çıkıyor ya normalde.
Ay dur bir dakika, tamam bir dakika sırayla.
Bu benim panik oldum şu an.
Sakin ol abi, bir şey vardır illaki.
Tamam. Olay yeri mahkumun hücresi. Rapor hazırlayan başkomiser Rıza Saygın. Ben başkomiserlerden hep şüpheleniyorum.
Bence de şüpheli.
<laughs> Başkomiser olarak yetkililer falan diye mi yazıyorsun? Geri zekalı.
Abi demek ki online'dan mezun olmuş.
Evet ya. Olayın ayrıntıları. Olay saati 7.30 civarında cezaevi personeli tarafından bulunmuş, yetkililere bildirilmiş. Maktulün durumu ve fiziksel bulgular. Maktul yatağına sırt üstü yatar şekilde bulunmuştur.
Normal bir insan nasıl yatıyorsa öyle yatmış.
Masasının üstünde açık defter, birkaç kalem, kişisel notlar bulunmuştur. Notlar incelendiğinde bazı sayfalarda bazı kişiler hakkında şifreli olabileceği düşünülen kısa ifadeler yazılmıştır.
Şifreli not. Bizim Meryem davası gibi.
<laughs> İlaç kutuları. Maktulün yatağında... Ya abi bize davayı tam bilgi bulmadan niye veriyorsunuz kardeşim ya?
Adam ölmüş işte.
Abi adli tıpın sonucunu gel de ver öyle bakalım davaya kardeşim yani.
Ama şurada verecek. Bak burada verecek.
Berbat bir raporlama. Ben güya en güvenli cezaevi kardeşim yani.
Ver bakalım.
Yüksek dozda toksik bir maddeye maruz kalma sonucu gerçekleştiği düşünülmektedir. Kesin tanı için laboratuvar incelemeleri beklenmektedir.
Benim baş şüphelim bu.
Benim baş şüphelim de bu. Hadi.
Adamın adı Taner Köy.
<laughs>
<laughs> Benim baş şüphelim bu.
Bir şey söyleyeceğim. Bu adam gerçekten mahalledeki birini cebindeki Glock 15'le vurmayıp da girmediyse o cezaevine hiçbir şey bilmiyorum. Abi Taner Köy.
Taner Köy benim şüphelim Taner Köy.
Benim şüphelim Erkut Yalı.
Tamam. Bazı kaynaklar Murat Korkusuz ile aranızda bir gerginlik olduğunu söylüyor. Bunun hakkında ne söylemek istersiniz?
Gerginlik diyemem ama disiplin konusunda katı biriyimdir. Murat da kuralları pek sevmezdi. Birkaç kez uyarı verdim bu mala ama bu benim onu öldürdüğüm anlamına gelmiyor.
Mala mı diyor gerçekten? Bir dakika.
Ay. <laughs>
<laughs>
Kardeşim tamam da bak hepiniz suçlu olduğunuz için buradasınız zaten.
Dışarıda ne ediyormuş? Niye ırkçılık yapıyorsun?
Bir suç daha.
Şu an discrimination.
Doğru, sen Kürt olduğun için biz Kürt aşiretlerini içeride böyle davranıyoruz.
Ne garip ki bak sen Allah'ın işine tam da o saatlerde güvenlik kameralarının bir kısmı çalışmıyordu. Bunu nasıl açıklarsın?
Ne? Bunu kim uydurduysa <laughs> hepimizin merak ettiği o soru.
Harbi bunları kim uyduruyor? Gerçekten bunları nereden aldınız?
Bunları kim uydurduysa
Ya bak birileri gerçekten böyle bir şey söylüyorsa onların sorgu raporu neden yok?
uydurmuşlar çünkü.
Kim söylüyor bunu? Bunları kim söylüyor?
Kimse bilmiyor.
Hepsi de aynı tepkiyi veriyor yalnız.
Bak. Bunu kim uydurdu?
Zaman gibi görevimin başındayımdır. Nöbetim bitene kadar revirdeydim.
Oğlum bu Diyarbakır'da yaşamıyor galiba. Biz hepsini Kürt gibi konuştuk.
Bence öyle ama tiplere bakar mısın?
Abi Diyarbakırlı insanlardan özür dileriz ama bu yani. Ben yeterince açıklayıcı oldu. Ben takipçilerimize daha fazla açıklama yapmak istemiyorum.
Gerçekten. Geçen oyundaki siyah adam.
<laughs> Siyah beyaz efekt bastıkları o adam.
Görünmüyor. Doktor suçlu değil. Köy.
Taner Köy.
Taner Köy. <laughs> Köy suçlu değil.
Abi köy suçlu değil.
Tamam, köy masum. Onun dışında herkes suçlu. Kardeşim.
Taner yapmış.
Ne? Ben demiştim.
<laughs> Ben demişim. Abi onun dışında herkes yazdı şunu ya.
Ama ben oyunun en başında benim şüphelimdi. Sebebi varmış <laughs> demek ki.
Soyadının köy olması çok irite edici.
Şüphelim oydu zaten.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmedik videonun da.
Gelmedik daha var da.
Oyunumuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben 10 üzerinden 6 verdim.
3 verdim ben.
3 verdin.
Üçüncü kez söylüyorum bunu. 3 verdim.
3 oldu 3 verdiğin için.
Evet. O da soy isimleri de.
İzlediğiniz için.
Rica ederim.
Bu kadardı.